Diyor ki evladım, güneşin doğacağı vakitlerde uyuma. Hey gidi hey. Güneşin doğacağı vakitlerde uyuma. Arkadaşlar güneş ne zaman doğar? Sabah doğar. Sabah ne zaman arkadaşlar? Sabah namazı vakti. Niye? Ya hadis okuyoruz, konuşuyorlar. Bilimsel konuşuyoruz, sen diyor bilimsel konuşuyorsun, bilimden sana ne diyor. Niye? Çünkü bunu söyleyen adam kim? Namazla işi olmayan adam. Ya da sabah namazını istediği vakitte kılan adam. Tabii. Bu adamlar ya diyor şimdi kardeşim diyor öyle bir şey var mı? Ya bak hep söylüyoruz. Almanın gavuru saat 5'te kalkıyor, iş başı yapıyor. Niye? Bilimsel olarak ne diyor kardeşim bilim adamları? Güneşi üzerine doğuranla güneşten önce kalkanın diyor fiziksel olarak zaten bu bilimsel bir açıklama. Ruh hali o gün akşama kadar ona tesir ediyor. Ama sen buna inanmıyorsun. Burada güneşin doğacağı vakitlerde uyuma hem uhrevi hem dünyevi olarak. Çünkü bak eski adamlar, eski esnaflar, eski büyük iş adamları ne der? Kardeşim sabah namazına kalkarım, dükkanı kepekten açarım der. Bak adam namaz kılmasa da, ne diyor? Ben diyor kalkarım diyor sabah güneşle beraber kalkarım diyor dükkanı açarım. Berekettir diyor. Bereket sabah içeri girer. Namaz kılma der de bunu diyor adam ha. Ya gördünüz kardeşim Vehbi Koç değil mi o? Adam diyor namazı kılarım diyor baba ondan sonra viskimi içerim <laughs> kardeşim diyor. Allah'ım ya Rabbi. Adam bunu bir de videoda söylüyor. Allah ona selamet versin amin. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum yani. Bir şey diyemiyorum şimdi, ne diyeyim? Bunu yapmayın ama. Bu teşvik olsun diye konuşmuyorum ben size. Yanlış yapıyor. Namazın yeri ayrı, içkinin yeri ayrı diye bir şey yok. İçkinin yeri yok ki İslam'da. İçki içenin yeri var. Cehennem. Ama içkinin yeri yok İslam'da. Diyor ki güneş doğacağı vakitlerde uyuma evladım. E peki ne yapacağız kardeşim? Ben sana söyleyeyim. Namazı vaktinde kılacaksın. Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği amel neydi arkadaşlar? Vaktinde kılınan namaz. Bir tek sen vaktinde kılıyorsun galiba. Teşekkür ederim. Bir tek sen cevap verdin çünkü. Siz ne zaman kılıyorsunuz arkadaşlar? Sabah namazını akşam mı kılıyorsunuz? Niye cevap vermiyorsunuz abi? Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği amel, vaktinde kılınan namaz. Bak ben size niye kızıyorum arkadaşlar sohbete gelenlere hep? Bizim cemaat ne diyorum ben? Az solist gibi diyorum değil mi? Sohbet 9'da başlar. Buraya bakarsın bazen oluyor şimdi. Yazın olduğu için cemaat çok yok. Kışın elhamdülillah Allah razı olsun doluyor buralar. Abi 9.30'dan sonra geliyor. Az solist gibi giriyor içeri bir daha. Abicim vaktinde gel bak. Mesela şahsım olarak söylüyorum. Benim bile saat 9'da gelen adam çok hoşuma gidiyor. Adam diyorum helal olsun bak 9'da sohbet başı adam tam 9'da gelmiş diyorum. Helal olsun. İnsanın hoşuna gidiyor. Peki seni yaradan Allah Celle Celaluhu sana ezan okunduğu zaman huzuruma gel diyor. En sevdiğim amel diyor vaktinde kılınan namaz. E peki adam bazıları da ne yapıyor? Ezan okunurken namaz kılmaya başlıyor. Arkadaşlar bu olabilir mi?
Olmaz.
Aslında olur ama olmaz.
Şimdi ezan okunurken namaz kılınır. Nasıl kılınır? İyi anlamak lazım burayı. Şu örneği şöyle anlayacağız. Şimdi Ramazan ayında ezan okunur okunmaz orucu açıyoruz mu arkadaşlar? Anladın mı? Vakit giriyor. Ama ezanın eftali şudur. Ezanı okuyacak, okuyan adam müezzin okuyacak. Sen susup dinleyeceksin. Susup dinlemek de var ya da müezzinle beraber tekrar etmek de var. İkisi de eftaldir. Ama eftal olanı müezzinle beraber tekrar etmektir. Bu işin sevap fazilet kısmı. Ezan okunurken örnek vereyim. Uçak kaçacak. Bak şimdi Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sürruhu mesela dar vakitlerde, bunu siz örnek olarak almayın onu söyleyeyim de, ama olur da başınıza gelirse. Mesela dar vakitlerde yatsı namazının sünnetini, ilk sünnetini 2 rekat mesela kılarmış. Dar vakitlerde, çok dar vakit. Mesela uçak kaçacak. Uçak kaçıyor. Yatsı namazının ilk sünneti kaç rekat arkadaşlar normalde? 4. Ama işte böyle dar vakit olduğu zaman 2 rekat kılarmış. Dar vakitte bak böyle bir şey var. Mesela uçak kaçacak, tren kaçacak, ezan okundu, yetişmen lazım, namaza durabilirsin. Ama eftali susacaksın, bekleyeceksin, oturacaksın arkadaş. Tekrar edeceksin. Ne dedik? Güneş vakitlerine uyacaksın. Peki namaz kılıyorsun da kardeşim. Namazın içinde de çok sıkıntılıyız. Bazı kardeşler var mesela. Arkadaşlar bunu zaten 50 kere söyledik. Ayaktayken secde edeceğin yere bakacaksın. Rükûdayken ayak uçlarına bakacaksın. Bunu hep söylüyoruz. Secdedeyken gözler açık olacak, burun ucuna bakacaksın. Tahiyyattayken göbek üstü rivayetleri de var. Tam böyle iki bacağın ortasına bakacaksın rivayetleri de var. İki farklı, bunun eftal olan göbeğin üstüne bak daha eftal olur. Selam verirken omuzlara bakacaksın. Onu zaten 50 kere söyledik. Selam verirken utanmasa el sallayacak yani. Bunu yapan adam var kardeşim ya. Vallahi bak, vallahi gördüm. Küçümsemek için konuşmuyorum da. Bu nedir ya? Bu nedir abi? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Oo, gelmiş lan, helal olsun diyor. Kardeşim namazda konuşan adam var ya. Adam secde selam. Babana abi, iyi baba sen ne oluyor lan? Bunu yapan adam var kardeşim. Uydurmuyorum ben sana, kafadan mı atıyorum? Namazda konuşuyor. Allah kabul etsin, Allah kabul etsin diyor baba diyor. Ne oluyor lan? İkisi de konuşuyor. O da ne yapacağını şaşırmış. Hayır, yanındaki adam kırıkmış biraz. Herif kırık kardeşim, sen niye adama uyuyorsun ki? Neyse lan, nereden <laughs> nereye geldik? Arkadaşlar selam verirken omuzlara bakıyoruz. Kime bakıyoruz? Meleklere. Meleklere. Kiramen katibin meleklerine bakıyoruz arkadaşlar. Onlara selam veriyoruz. Bazı arkadaşlar mesela namazda gözlerini kapatıyor. Diyor ki huşu alıyorum. Arkadaşlar ben ne duydum biliyor musun? Adam ne yapıyormuş biliyor musun arkadaşlar? Namaz kılarken arkadan ney fon müziği açıyormuş. Evet. Daha neler duyacaksınız arkadaşlar. Evet diyormuş ki hocam diyormuş ben namaz kılarken arkadan ney fon müziği açıyorum. Uyan ey göz. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun? Namazda neredesin? Cennetteyim. Lan ne cennettesin manyak? Namazda müzik açılır mı? Herif bildiğin fon müziği açmış ya.
Gözümü de kapatıyorum diye cennet ırmaklarında yüzüyorum lan. Ne cennet? Öyle iş mi olur? Namazda kardeşim gözler açık olacak diyor. Gözlerimi kapatıyorum. Huşu. Hayır kardeşim. Gözler kapatılmaz. Hadis-i şerifler var ya. Allah Resulü sana gözlerini kapama diyor. Herif ben diyor böyle daha iyi namaz kılıyorum. Ya böyle bir şey yok. Arkadaşım hatta şöyle bir fetva var. Mesela ışıklar kesildi, elektrik kesildi, namazı bozacaksın. Niye? Secde ettiğini görmen lazım. Namazda secde ettiğini görmen lazım kardeşim. Namazı bozacaksın. Elektrik kesilirse. Ne yapacaksın kardeşim? Mumu yakacaksın. Namazı iade edeceksin. Yapacak bir şey yok. Sen gözlerimi kapatıyorum. İyi de kulakları da kapat bari. Komple dümdüz yat aşağı. Böyle bir şey yok. Bak konuyu toparlayalım arkadaşlar. Sabah namazını vaktinde kılacaksın. Namazlar vaktinde kılınacak. Ezan okunurken çok ama çok acil bir işin varsa ezan okunurken namaz kılabilirsin. Namaza durabilirsin. Ama normalde durulmaz. Bekleyeceğiz. Ezan bitecek. Camideyse zaten mecbur bekleyeceğiz. Hani diyelim acil bir işin var, işte havalimanındasın, tren garındasın, evdesin, işte memlekete gideceksin, uçak kaçtı neyse ne. O zaman buna şey var. Onun haricinde kardeşim vaktinde kılacağız, adam gibi kılacağız. Bak şu örnekle bitireyim konuyu. Bir adam güzelce abdest alırsa tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün günahları dökülür. O adam camiye doğru yürürse attığı her adımda, bak her adımda adım başına bir günah siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennette bir derecesi artıyor. Ve o kişi diyor mesela ezana 10 dakika kala gitti camiye. Oturuyor. 10 dakika boyunca diyor o adama namaz kılmış sevabı yazılıyor. Ya daha ne istiyorsun be kardeşim ya? Allah Celle Celaluhu bizi affetmeye yer arıyor ama biz de cehenneme girmeye yer arıyoruz. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.